Bir gözcülük yap diyelim.
Gözlük yap.
Planına bakalım.
Abi bak şu üst tarafa bakan hava patlatıcıyı kır.
Şunu. Şunu.
Aynen. Yok.
Bunu.
Üst tarafa bakanı.
Tamam.
Ha, onu kır abi. Ondan sonra alttaki iki taneyle üstteki bir tane hava savunmasını kır. Sağ üstteki bir tanesini.
Şu ikisini.
Bir de sağ üsttekini.
Şunu. Tamam.
Heh. Ondan sonra üst taraf nerede?
Buradan gir. Buradan mı gireyim?
Yok, sol üstten gir abi.
Buradan mı?
Aha.
Tamam.
Öyle alırsın. Ama çok şey yapma. Çok fazla yayma.
Aynı noktadan atayım yani.
Hani önce etrafı temizle, onu unutma.
Tamam.
Okçu kraliçe değil.
Önce şunu kırıyoruz.
Yok, diğerini abi.
Bunu.
Aha.
Tamam.
İki tane at hemen ona.
Hop gitti. Şimdi şunları kırıyoruz.
Aynen, hızlı hızlı yap abi. Süre bitmesin.
Sürekli. Alırsam zaten bunu komple alırım ben. Şimdi şuradan gir dedin. Aynı yerden at dedin.
Etrafı bir temizleseydin önce.
Nasıl yani? Şöyle buralara mı atayım?
Kraliçeyle mega dal kavukla bir etrafı temizleseydin de problem yok. Şeyi de kır abi, hava savunmasını. Diğer tarafta kaya balonu da unutma.
Şunu mu?
Aha, kaya balonu da unutma. Bir tane dondurmanı da o cehennem kulesinde kullan abi.
Şunu.
Bak at abi onu. At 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 aynen.
Tamam.
Mega dal kavuğun özelliğine bas abi.
Şunu mu?
Yok abi yok.
Bunu.
Dal kavuk. Ortadaki mavi olan.
Ha, tamam. Mavi deseydin direkt daha iyi olurdu. Bizim okçumuz nerede? Ha, burada. Dur şunu şöyle bir kullanayım. Şurayı böyle bir silsin. Bir işe yarasın. Daha bunun yeteneği duruyor ve iyi, iyi konumdayım. Şuraya yaklaşana kadar basmayacağım ya. Ne diyorsun? Değil mi?
Olabilir.
Ama yok bunlar onu sildi zaten.
Ama öldü zaten. Bas bas.
Ama basınca ölümsüzlük veriyor. Basmanın bir avantajı yok ki. Hadi basalım. Zaten kazandık. Süre dedim ya, her türlü yetiyor ya. O çarpmaları falan doğru atmak en önemlisi. Tamam. Başka atamıyorum herhalde.
Aa, Dilara'ya saldırıyorlar.